Merhaba, ben Kırklareli Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı 1. sınıf öğrencisi Buğsenur Gençer. Bu videoda final ödev sorumuz olup 10 elemanlı bir dizinin ortalamasından büyük olan elemanları ayrı bir diziye aktaran ve sonunda o diziyi ekranda gösteren bir C# kodu yazacağız. Ben kodumu yazarken satırlarımın yan kısımlarına ya da üst kısımlarına açıklamalarımı yaparak ilerlemek istiyorum ki daha açık, daha anlaşılır bir kod olsun. Siz de daha rahat bir şekilde anlayabilin. İlk olarak 10 elemanlı bir dizi oluşturmak istiyorum ben. Bunu da yine kendim oluşturacağım ve dizide sabit sayılar bulunacak. Az önce bahsettiğim gibi açıklamasını yazalım. Bunu şimdi integer'la yapacağım. Rastgele sayılar yazacağım. 23 olsun, 6 olsun, sonra 17 olsun, 19 olsun, 9 olsun, 25 olsun, 11 olsun, 18 olsun, 2 olsun, başka 13 olsun. Kaç tane oldu? 2, 4, 6, 8, 10 tane tamamlamış olduk. Buradaki dizimizi oluşturmuş oluyoruz. Şimdi diziyi oluşturduktan sonra dizinin elemanlarının toplamını hesaplamak için bir değişken tanımlayacağım. Yani integer toplam değişkeni tanımlayacağım. Onu yazalım. Bunu da açıklamasını ben yazayım. Ee, dizinin elemanlarını. Şimdi bunu tanımladık. Bir sonraki adımda dizdeki her elemanı toplamak için bir döngü oluşturacağım. Bu döngüde bir i tanımlayacağım. Bu i, yani tanımladığım i, dizinin indeksini bizim için ifade edecek. İlk olarak bir for döngüsü yazacağız ama ondan önce açıklamasını yazmak istiyorum.
Bahsettiğim, yani az önceki bahsettiğim i dizinin indeksini bizim için temsil ediyor demiştim. Onu yazalım. Ve bu i, yani indeksten bahsettiğimiz kısımda sıfırdan başlar. Bu yüzden sıfır olarak belirtmiştim. Onu da yine yazalım. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir değişken tanımlayacağım. Yani değişkeni ekleyeceğiz. Her elemanı, yani dizinin içindeki her elemanı diziye eklemiş olacağız. Şu kısmı yanlış yazmışız. Da zaten bizim için otomatik olarak kapattı. Bir sonraki adımda toplamı dizi uzunluğuna bölerek ortalamayı hesaplayacağız. Dizi uzunluğu derken yani dizinin içinde kaç tane sayımız var, kaç elemanımız var onu bölecek. İlk olarak açıklamasını yazayım ben.
Burada kullandığım double sonucu ondalıklı bir sayı olarak hesaplamamızı sağlıyor. Onun açıklamasını ben yine belirteyim. Şimdi bunu da yaptıktan sonra bir sonraki adımda ortalamadan büyük sayıları ekrana yazdıracağız. Bunu yazdırırken ben console writeLine kullanacağım. Açıklamasını yazalım, yanlış bastık. Bunları ekrana yazdırma işlemi bittikten sonra şimdi dizideki elemanları tek tek kontrol ederek ortalamadan büyük olanları bulmamız gerekecek. Bunu for döngüsüyle yapacağım. İlk olarak açıklama yazayım. For döngüsünü oluşturuyorum. Şimdi buradaki i yine dizinin indeksini temsil ediyor. Onu ben tekrar belirtmek istiyorum.
Şimdi bu kısmını da tamamladıktan sonra şimdi bir if oluşturacağım. Bu if'te de yani eğeri kullanmış olacağım. Eğer eleman ortalamadan büyükse demiş olacağız. Bunun tekrar açıklamasını yazıyorum. Bunu da tamamladıktan sonra ekrana yazdırma kısmı geliyor. Onu da console write line ile yapacağım. Kodumuz burada bitti ama yukarıda açtıklarımı en son aşağıda kapatmam gerektiği için onu bir kontrol edeceğim. Ee, iki tane daha kapatmam gerekiyor. Çalışıp çalışmadığına bir bakalım. Hata veriyor mu? Veriyorsa hatalarımızı düzeltelim. Çalışıyor. Bir sonraki videoda kodumu daha farklı sayılarla deneyeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere.